Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İlâ âhiril âyât. Sadakallahu azim. Mevla Teala hakkıyla dinleyip hakkıyla tesirlenmek cümlemize nasip eylesin. Hoşlandığı, razı olduğu tüm güzellikleri bize ikram eylesin. Hoşlanmadığı, razı olmadığı hallerden, yerlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Ramazan-ı Şerifimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. Bu Ramazan'dan nasıl istifade etmemiz gerekiyorsa o şekilde istifade etmeyi bize ikram eylesin. İhsan eylesin. Evlatlarımıza hayırlı eylesin. Gençlerimize hayırlı eylesin. Dualar biliyorsunuz, Ramazan-ı Şerif'te dualar kabul. İftar vaktinde yapılan dualar kabul. Ramazan'da yapılan dualar kabul. Oruçlu yapılan dualar kabul. Hep kabul saatlerindeyiz elhamdülillah. O yüzden çok dua edelim inşallah. İşimiz gerçekten dualık bizim ya. İncelerseniz göreceksiniz yani. Bizim işimiz dualık. Ama başaracağız.
İnşallah.
Yakışır bize. Mahcup olmayalım yani. Huzur ilahiye çıktığımızda mahcup olanlardan olmayalım yani. Dertlenmiş, üzülmüş, gerçekten içi yanmış. İstemez evladının veya gençlerinin bataklıkta olmasını istemez. Bir gönülle beraber huzur ilahiye çıkarsak mahcup olmayız o zaman.
İnşallah.
Ama bu ne olur, bundan bir şey olmaz ya derlerse. Bu insanlar perişan, Müslümanlar perişan, gençlik perişanken bunun derdi dünya, menfaat, zevk, sefa. Oho, bundan bir şey olmaz derler ya. Dedirtmeyiz inşallah.
İnşallah.
Size zaten yakışmaz. Şimdi bu perşembe akşamı olduğu için Risale-i Kutsiye'den bir tane okuyalım inşallah. Normalde direkt ayetlere geçiyorduk ama Risale-i Kutsiye'den bir ayet okuyalım. Bozmayalım adeti inşallah. Açtım, burası çıktı. Açtım biri okuyorum. Seçmedim. Sağa sola sağ, siyah yalpa yapmayacağım. Alıştık çünkü birbirimize, öyle inanıyorum. Ne geliyorsa onu anlatacağım inşallah.
Buyuruyor ki Mustafa Esad Garibullah Büyükşehir Efendi, Allah dostlarından, görünmez gayri mirattan o mahbub, bulunmaz gayri yerde vaslı matlub, muti ol emrine taide mahsub, seni esrarına hem ide mensup, hevalardan geçip hakka giderim, cemali ba kemale sederim. Bu beyt şu ayet-i kerimenin açıklamasıdır. Hangi ayet-i kerimeyi? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah. Habibim onlara söyle. Ne söyle? Allah'ı seviyorum diye iddiada bulunuyorsanız. Sor. Sor bakalım herkese. Herkes seviyorum diyor. Hiç sevmiyorum diyen yok. E ölçüsü ne? Fettebi'uni. Bana tabi olun ki yuhbibkumullah. Allah da sizi sevsin. Demek sevginin ölçüsü neymiş? Peygamberimize tabi olmak. Şimdi hocam Allah beni ne kadar seviyor nasıl anlayacağım? Kolay. Çok kolay. Ne kadar tabi oluyorsan peygambere o kadar seviyor. Yatıracaksın kendini masaya. Bir yatır bakalım. Ahlaki yapıdan peygambere ne kadar benziyorsun? Maşallah tam. İnşallah be.
İnşallah.
Şuur yapısından peygambere ne kadar benziyorsun? Amel yapısından peygambere ne kadar benziyorsun? Sosyal yaşantı yapısından, yani etrafındaki insanlara, komşularına, ahbaplarına, ailene, çoluğuna, çocuğuna karşı hakikaten peygambere ne kadar benziyorsun? Ve amel, diğer ameller konusunda peygambere ne kadar? Bir, bir bak bakalım ya. Peygambere benzemeni sadece bir şeyle kısıtlama. Her şeyinle peygambere benzeyeceksin. Her şeyinle.
İnşallah. İnşallah.
Sizi tarif ediyorum inşallah.
İnşallah.
Oluruz inşallah. Ne yapalım? Allah'ın başarmayası.
Amin.
Peygamberimizden sonra peygamber gelmeyecek. Doğru mu? Ne demek ayet-i kerime bu? Son peygamber, Peygamberimiz Muhammed Mustafa. Ama peygamber ahlakında insan gelmeyecek demek değildir o. Peygamber ahlakında insan olur ya. Peygamber şuurunda olur. Peygamber hassasiyetlerinde olur. Peygamber yok. Ama inşallah bu ahlakları, bu güzellikleri inşallah Mevlam hepimize ikram eylesin.
Amin.
Yoksa yarım yamalak. Evladına davranmayı bilmez, ailesine davranmayı bilmez, komşusuna davranmayı bilmez, cemaatine davranmayı bilmez, hocaya davranmayı bilmez, Müslümana davranmayı bilmez. Soruyorum size ya, Peygamberimiz olsaydı Müslümanlarla uğraşır mıydı? Ya Müslümanları kuşatırdı, kuşatır, kuşatır. O zaman sen nasıl Müslümanla uğraşırsın ya? O zaman bize yakışan ne?
Sarılmak, sarılmak. Hocam işte yanlış yapıyor, yanlış yapıyorsa özür dile Allah'tan. Onun adına sen özür dile bakayım. Ya hocam öyle şey olur olur. Festağfir lehum ve şavirhum fil emr diyor Hazreti Allah Peygamberimize. Onlar adına Allah'tan özür dile. Peygamberimizin gel, gel, geçmiş ve gelecek bütün günahlar affedilmişti. Ama onlar adına özür dile diyor. Yapsana. Adam sana hata yapacak. Sen kalkıyor ya Rabbi bana hata yaptı ya. Bunun adına özür diliyorum. Bunu affet ya diyeceksin.
İnşallah. İnşallah.
Yaparsın Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Nerede? <laughs> Bırakma işte.
Hocam yok öyle bir şey. Nerede o kalite?
Allah'ın başarmayı nasip etsin canım. Yani o dileneceğiz olacak inşallah. Ama olur mu? Olur yani, yok. Peygamberimiz yapmış ya. Geliyor. Cibril Emin geliyor peygamberimize, ya Muhammed, taşlamışlar peygamberimizi. Her taraftan kanları gelmiş. Her taraftan kanları gelmiş. Giymiş olduğu ayakkabılar, o günkü şartlarda işte lastikler neyse yarısına kan dolmuş. Gelmiş ya Muhammed demiş. Mevla gönderdi. Gök meleği İsmail'le beraber emrindeyiz. İstersen kuvvetlerini kaldıralım, başlarına geçirelim. Aman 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 aman. Allahümme gfir li kavmi fe yok yok yok. Allah'ım onları affet, onlar bilmiyorlar. Benim kavmim bilmiyor. Onların nesillerini ehli iman et. Aman Allah'ım. Allah'ım başarmayı nasip etsin.
Amin.
Yakışır bize ama bir türlü başaramadık. Öyle diyor Mevla Teala. Benzeyin ki peygamberinize ne yapayım sizi? Sizi seveyim diyor ya. E ne kadar sevileceksin? Yüzde yüz sevilelim inşallah be.
İnşallah.
Kolay, benze yüzde yüz olsun bitsin ya. Mevlam başarmayı nasip.
Amin.
Bununla alakalı yine ayet-i kerime men yuti'ir rasul fakat ata Allah. Kim Resulullah'a, Allah'a itaat, Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Çünkü o peygamber Allah'tan başkasına davet etmez, etmedi. O yüzden davet Allah'a olduğundan dolayı ona itaatte kim olmuş oluyor? Allah'a itaat. Bu ayet-i kerimenin işte manasında görünmez gayrı mirattan ama o sevgili Allah'ımız, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aynasından başka aynada görünmez. Yani eğer Allah'ı bilmek istiyorsan, Allah'ı tanımak istiyorsan, Allah'la yakınlıklar istiyorsan, Allah'ı güzel anlamak istiyorsan, sırlarını, marifetlerini, hakikatlerini çözmek istiyorsan, o zaman peygambere bakacaksın. Çünkü o aynada, o aynada bütün güzellikler, bütün özellikler oradan. Bir başka ifadeyle, daha başka ifade de var. Ba'nın noktası diyor Peygamberimiz için. Neymiş şöyle bakayım. Şimdi bak yazıyorum, dikkat et. B harfi nasıl biliyor musunuz? Kazma zannetmeyin. <laughs> Kazan da zannetmeyin bak. Şimdi böyle geldim aşağı. Biraz daha çektim, bir yukarı geldim.
Şimdi bak böyle yaptım mı ne harfi bu? Belli değil. Çünkü neyi yok? Noktası yok. Üstüne iki nokta koysan T olacak. Doğru mu? Tek nokta koysan ne olur? Altına iki Y, iki nokta koysan Y olur. Belli değil demek ki. Ne bu? Belli değil. Ha, belli olması için ne lazım? Tık noktayı koyuyorsun. Ba'nın noktası. Ha, bu B harfidir. O yüzden Mevla Teala'yı bilmek isteyen peygamberi tanıması lazım. Ben peygambersiz Mevla'yı bilmek istiyorum. Havanı alırsın sen. Havanı alırsın, başka da bir şey alamazsın. Peygambersiz Mevla anlaşılmaz. Mevla öyle bir şey koymamış ki. Allah'ın koymadığı bir şeyi sen ne yapacaksın? Nereden çıkartıyorsun? Allah ben diyor ölçüyü böyle koydum diyor ya. Beni diyor bunu böyle alacaksınız diyor ya. İnşallah.
İnşallah.
Bulunmaz gayrı yerde vasfı matlub. O istenilen Allah'a ulaşmak başka yerde bulunmaz. Peygamberden başka yerde bunu bulamazsın. Muti ol emine taide mahsur. Gel diyor, laf dinle, itaat et diyor. Seni hesaba katsınlar. Hesaba katılan bir ümmet ol. Allah adamı ol. İşte bu hesaba katılanlardandır. Gerçekten sen marifeti yakalayanlardandır. Hakikati yakalayanlardandır. İşi anlayanlardandır. İşte bu kalitelidir. Densin senin için ya. Olmaz mı?
İnşallah.
Hesaba katıl be kardeşim. Dikkate alınmaz bir ümmet. Ne? Bu bundan bir şey olmaz. Bu peygamber tanımaz. Bu Allah tanımaz. Bu dostluk bilmez. Bu sevgi bilmez. Bu gaflette yüzen bir Müslüman. Müslüman ama gaflette yüzen bir Müslüman. Peygamber dediği zaman peygamber diyor ama hiç anlamıyor bile. Sevgisi cuş etmiyor, zevki kapmıyor, zevklenmiyor, bir şey yok bunun ya. Böyle garip bir Müslüman. E, e işte öyle gidiyoruz işte, Allah kabul etsin. Sizi tenzih ederim canım.
İnşallah.
Hiç sesiniz çıkmıyor vallahi.
İnşallah.
Seni esrarına emide mensup. O zaman Mevla Teala sırlarına nispet olmuş olursun. Yani Allah'ın sırlarını çözmüş olursun. Sırrı çözen de dosttur. Doğru mu? E kim kime sırrını çözdürür? Dost dosta sırrını çözdürür. Yoksa sen dost olmadan adam sana sırrını verir mi ya? Hocam veriyor. O, onun sır değildir o. O bir şey bilmiyor. Şaşırmış o. Yoksa gerçek, kaliteli, akıllı, kendini bilen bir adam sırrını dostunu, dostu olmayana verir mi ya? Mümkün mü değil ya?
Allah'ım iyi anlamayı nasip etsin. Hevalardan geçip hakka gel. Gel diyor işte havalardan geç diyor be. Yalandan, nefsani arzulardan, dünya zevklerinden, olmayacak düşüncelerden, boş işlerden geç, geç, geç. Kurtul, kurtul bunlardan kurtul. Dünya geçiyor be. Ne zevklerim vardı. Ya şunu yakalasam var ya. Tamam bu iş tamam diyordun. Yakaladın bir şey olmadı. Şimdi diyor ki ya şu da olsa tamam. Yakalıyorsun bir şey yok. O yüzden dünyanın zevki ne yapmaz? Bitmez. Ama hazırlıksız yakalandım bunda işe yaramaz. Gel bakalım buraya. Ne oldu? Ya işte yağısı yok, yağısı yok. Yağısı yok. Allah'ım hakkıyla anlamayı hepimize nasip etsin. Başaracağız inşallah. Mevlam başaranlardan olmayı hepimize ikram etsin. Şimdi ayetlerden kısa kısa inşallah. Dikkatimizi çeken ayetler ne yapacağız? Kısa kısa ne yapacağız? Atlaya atlaya geçiyorum. Bir konu üzerinde çok durmuyor. Böyle atlaya, üzerinde duracağımız konular var çünkü. Ama <laughs> çok önemli bir ayet. Şimdi bu akşam da yani ne çıktı karşımıza falan bir şey düşünmeyin mübarekler. Neyse cüzümüz buydu yani. Bugün on yedincisi okuduk. Öyle değil mi? on yedincisi ondan mana veriyorum yani. Sırayla tak tak atlaya atlaya. Şey yapmadan yani. Mevla birinci ayeti, daha birinci ayeti. İktarabe linnâs hesabuhum. İnsanların hesabı yaklaştı diyor be. Hesabın yaklaştı. Her nefes alışverişinde hesabına yaklaşıyorsun. Her nefes alışverişinde ölümün yaklaşıyor. Ahiretin yaklaşıyor. Hesabın geliyor. Her nefesinde. Biliyor musun? Biliyorum deme. At, atıyorsun. Çünkü Mevla buyuruyor. Ve fî gaflet. Onlar var ya diyor, gaflette diyor ya. Gaflette hesaba gidiyorlar ama işlerine gaflet, gaflet. Gaflet uykusundan uyanmamak üzere batmışlar gaflete. Kime sor bak git. Allah razı kime ne sor. Ya ne yap? Ya bildiğin gibi daldık dünyaya. Sanki dünyaya dalmak için gelmiş. Ya dünyaya dalmak için gelmedik ki ya. Dünyaya yolcu olarak geldik, misafir olarak geldik ya. Belli şeyleri, imtihanları geçirecek, geçir. Ahiret, asıl yerimiz ahiret bizim ya. Ahirete gidiyoruz, hesaba gidiyoruz. Ama siz maşallah bu işi uyandınız. Sesi çıkmıyor ama. Korkuyorsunuz herhalde. Bir şey yok ki ya. Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Çok önemli ha. Hiç gıyabi bir şey yok. Zor bir şey yok. Kara kapalı bir şey yok. Ya hoca işte bizden ne istiyorlar acaba bir şeyle değişik bir şey. Yok yok. Hiç öyle bir şey yok ha. Sakın ha. Hiç değişik bir şeyle karşılaşmayacaksın. Hepsini Allah beyan diyor. Diyor ki kulum he, buyur abi. İman, salih amel, tamam ya Rabbi. O tamam o zaman diyor. Hoş geldinle karşılarım seni diyor Mevla. Bu kadar ya. Hiç.
Ya ac- acabası yok bu işin. Acabası yok. İman, salih ameller. Özellikle beş vakit namaz. Özellikle söylüyorum. Kaç vakit?
Beş.
Hele hele bir de kul hakkına dikkat ediyorsan. <laughs> Kul hakkına dikkat etmiyorsan zaten seni herhalde biraz süründürecekler. Allah hepimizi muhafaza etsin. Samimi söylüyorum. Bak ifademe dikkat edin. Beş vakit namaz, imandan sonra beş vakit namaz tabii. Bir de kul hakkına bir adam dikkat ediyorsa bu adam biiznillah, Efendimizin ifadeyle, Allah'ın ifadeyle bu adam sağlam kurtarır arkadaşlar.
İnşallah.
Ama yok. Sen kul hakkına dikkat etmeyeceksin. Namazda gevşek davranacaksın. İbadetlerden yüz çevireceksin. Bilmem ne yapacaksın. Hoca e, bir şey olur. Ne olur ya? Ne diyorsun ya? Ne olur biliyor musun? Allah'ın dediği olur. Ne diyor Allah? Burnunu sürterim diyor senin. Bu olur. Sizi tenzih ederim.
İnşallah.
Yanlış anlamayın bu akşam. Şeydeyiz ya, Ramazan gecesindeyiz ya, idare edin vaziyeti. Böyle arada bir oldu. Yarın akşam hocama bırakacağım inşallah, o size tatlı sunacak. Öbür türlü olmaz öyle. Hep tatlı olursa o zaman tadı da anlamazsınız. Bu sefer dersiniz ya bu hep tatlı hesabı. Arada bir lazım bu. Allah iyi anlamayı nasip etsin. Başaracağız mı arkadaşlar? Mevla bize her şeyi kolay etti, kolay etti. Bizi gerçekten azarlamak için, azaplandırmak için yaratmadı ya. Bizim her şeyimizi kaliteli yaptı. Her şeyimizi mükemmel yaptı. Cennetimizi de mükemmel yaptı. İstiyor ki o mükemmelliği muhafaza edin diyor. O mükemmelliği koruyun diyor. O muhteşemliği koruyun diyor Hazreti Allah. Yoksa kalkıp da bize sizi cezalandırırım, sizi bilmem ne, öyle değil ya, onun için değil ya. Ama o mükemmelliği de korumak lazım. Allah'ın başarısı.
Amin.
Mevla buyuruyor. Ve hum fî gafletin. Ne yapıyorlar diyor? Gaflette mu'ridun. Yüz çevirmiş durumdalar diyor be. Bu kadar ayetler kendilerine okunur. Ayetler, hadisler, ifadeler kendilerine okunur, bildirilir, ayetler söylenir. Dinlerken tamam tamam der. Ama yine bildiğini okumaya devam eder ya. Mevla bu ahlaktan bizleri kurtarsın inşallah. Rahmetli hocamız vardı. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Derdi ki bizim sahabeyle aramızda bir karış mesafe var. Kaç? Şöyle yapardı bak. Biz derdi çene çeneden çat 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 çat. Onlar gönülden. Onlara ayetler okunduğunda hemen tatbikine geçerlerdi. Biz de ayetler okunduğunda ben sana söyleyeyim. Çok doğru diyor hoca. E tamam çok doğru ya de. Ya çok doğru da işte. E doğruysa doğru ne yapılır doğru? Doğru yaşanır be kardeşim ya. Ama işte hoca şimdi. Ne şimdisi?
Başaracağız inşallah.
İnşallah.
Tekrar ediyorum. Yani ifade şey ha. Yani kızmak daralmak yok inşallah. Tatlı tatlı idare ediyorsun. Bugünkü de dikkatimi çeken bir ayet-i kerime vardı. Hemen hızlı söyleyeyim. Küllü nefsin zâikatül mevt Hazreti Allah. Her nefis ölümü, bugünkü dersimizdeydi. Her nefis ölümü ne yapacak? Tadacak, tadacak. Tadacaksın ya bunu. Ve neblukum bişşerri vel hayr diyor Hazreti Allah. Sizi şerle de imtihan edeceğim, hayırla da imtihan edeceğim. Hayırla imtihan daha tehlikelidir. Hocam bu ne demek ya? Ha, hemen söyleyeyim. Şerle imtihan olsun, başına bir musibet gelir, hemen Allah'a sığınırsın dersin. Ya Rabbi ya dersin, bak perişanım dersin ya. Sığınmayı, ama hayırlı imtihan daha tehlikeli. Niye? Allah sana verir. Ne verir? Sıhhat verir. Sıhhat hayır mıdır? Hayırdır. Sıhhatini Allah yolunda kullanamazsın. Allah sana madde verir. Ama canlıyı heyecanlı da kullanırsın. Allah sana makam verir. Makamı istenen yerlerde kullanamazsın. Evlat verir. Bak hep bunlar hayır, doğru mu? Aile verir. Ama diğer türlü şer olsa imtihan, dersin ki ya Rabbi dersin sen bana verdin imtihanı, ben de işte ne yapayım çekiyorum ya Rabbi dersin. Ama öbür türlü daha tehlikeli işte bak. Hayırla imtihan. Şu anda olduğu gibi. Allah'ım şükredenlerden olmayı nasip etsin. Hoca niye ne, ne demek istiyorsun? Vallahi bilmiyorum. Düşüneceksin sen. Ben o kadar söylüyorum. Şu anda olduğu gibi. Ben bilmem. Kafandan aşağı taşlar yağıyor mu? Yağmıyor. İftarında sorun var mı? Yok. Sahurunda sorun var mı? Yok. Namazında sorun var mı? Yok. Bak rahat rahat geliyorsun gidiyorsun. Yediğin önünde yemediğin arkandan geliyor. Doğru mu? Bak Mevla vermiş. Tüm dünyadaki Müslümanların durumuna baktığında bakıyorsun ki başlarından aşağı bombalar yağma durumu var mı? Var. İftarlarında sorun var mı? Var, sorun var. E, sahurlarında sorun var mı? Sorun var. Etrafına bakıyorsun sorun var mı? Sorun var. Gördün mü sen? Senin durumun çok iyi, çok iyi. Ama şükürden aciziz. Nankörlük bizi başka türlü yakalamış. Hikmetü hüda. Çek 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 çek. Ne konuşuyorsun ya? Sus. Biraz şükretmeyi öğren. Ondan sonra da bakarsın varsa bir yanlış dersin ki bu dersi yanlış dersin ya. Bizim şükür kabiliyetimiz sıfır. Ya bizim için var ya ağzımıza yemek koysalar var ya kasıtlı yapıyor, bize dümen yapmak için yapıyor. Ya önümüze sersefil yapsalar siyaset için yapıyor. Şöyle yapsalar bunun için yapıyor. Bize ne yapacaklar ya? Bize <laughs> kafamıza aşağı taş, taş yağacak, o da diyor harbiden taş yağdı ya.
E daha ne yapacaklar bize be kardeşim ya? Öyle yok. Allah'ım hepimizi muhafaza etsin. Nankörlük bize yakışmaz. Doğru mu? Anlaştık inşallah. Ve ileyna turcaun diyor Hazreti Allah. Çünkü bana döndürüleceksiniz. Ne yapacaksınız? Bana dön. Geleceksin bana diyor Hazreti Allah. Gideriz. Ne olur ki? Gitmez miyiz? Ne bileyim biraz zor söylüyorsunuz sanki. Korkuyor musun yoksa? Ne olacak ya? Rabbini en çok seviyordun ya. Sevdiğine gitmez misin sen ya? Sevdiğin, deseler ki filan yerde seni sevdiğin bekliyor. E, gide, ne dersin? O, o zaman götürsene beni dersin. Ama Efendimiz buyuruyor. Müminin diyor ölüm en zevkli anıdır. Ölüm diyor dostun dosta köprüsüdür diyor. Ulaştıran köprüdür diyor. Allah'ın izniyle. Allah'ın hakkıyla başarmayı hepimize nasip etsin. Korkmayın, ölmeyeceksiniz bu akşam. Allah'ım hepimize, Allah bilir de Allah'ım bu yolda hepimize başarılar nasip etsin. Rızasına uygun şekilde hareket etmemizi ikram etsin. Sevdiği, razı, beğendiğim işte kulum böyle, kulum kulum dediklerinde olmayı hepimize nasip etsin. Beğenmediği, razı olmadığı, bu ne biçim kul dediklerinde olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Mevla hepinizden razı olsun. El Fatiha.